Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars'ta ya son bir maç ya da son iki maç sonra bana bir geliyor. Ve ondan sonra birkaç karakterler daha var ama ne olduğunu bilmiyorum. Oradan da seçeceğim. Evet arkadaşlar, umarım güzel bir şey gelir. Hadi. Hadi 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 yaparım ben. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şunu ben bir yap. Hadi gel artık ya. Dol artık. Heh, doluyor. Arkadaşlar geliyor artık. Heh, geldi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, Penny'yi bugün çıkartmıştım. Onun videosunu yapamadım. Ama arkadaşlar Knockout'ta oynuyoruz. Son bir maç, son ya bir ya iki maç. Umarım bir maçtır arkadaşlar. Bir maç olursa çünkü bir geliyor. Bir, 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 bir. Bu YouTube videosu da çekmek istediğim, dim. He, birazcık zorlu görünüyor ama olsun. Yine de alırız. Bizde de Cin var, Colt var. Alırız. Kolay keklik arkadaşlar. Şöyle geç. Şuradan al şunu. Aha, rakipte de Colt var. Arkadaşlar şurada Fang var. Fang öl. Hayır, Fang beni öldürdü. Colt al Fang'i. Hadi Cin, hadi Cin, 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 Cin.
Lilyan nerede?
Cin, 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 Cin. Alırsın Cin, alırsın Cin, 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 Cin. Alır. Ya Cin ya, ya Cin ya.
Ya ben abimin yanına oturacağım.
Orada.
Abi ben senin
Susun, bağırma. Sus. Kaydan kenara.
İkisi de yanıma oturmasın. Gel benim yanıma.
O, arkadaşlar adamı göremiyordum. Hadi. Ya bu ne ya? Arkadaşlar siz geldiniz olmadı ya. Lilian!
Lilian.
Arkadaşlar sorun yok, sorun yok. Bir tane burada ufak bir kız var o.
Lilian ben.
Arkadaşlar şuradan şunu alalım. Evet arkadaşlar. Şu anda rakibimiz kolay ya. Fena değil. Umarım alabiliriz. Arkadaşlar alırsak eğer ki çok iyi şey kazanırız. Böyle bir yani bir kazanırız. Hiç yok da nedir arkadaşlar. Biz zaten çok güçlü. İki vuruşunda Edgar öldürüyor adam. Yani adam dediğimde ufak kız çocuğu işte. Aradan kız çocuğu arkadaşlar, anlarsınız.
Arkadaşlar rakipte bir tek Emzi var. O güçlü. Ama alırız ya büyük ihtimalle. Tam tam alırız. At onu Shelly. Shelly atıyor zaten arkadaşlar. Şimdi ben şuraya bir atayım. Tamam. Çok iyi. Hadi at artık Shelly ya. Ya Shelly ya. Shelly ya. İşte bu. Arkadaşlar ismimi de görebilirsiniz. Böyle yani istek atanlar, atmak isteyenler atabilir. Arkadaşlar kanala abone olmanızı isterim en çok. Hadi Shelly at. At golü. İşte bu. Efendim. Bekle. Evet arkadaşlar çok iyi. Son bir maç mı geliyor mu? Bir maç mı geliyor mu? Son bir maç. Bir maç. Bir maç. Bir maç. Evet arkadaşlar bunu da alıyoruz ve bir geliyor. İşte bu. Hadi.
İşte bu.
Arkadaşlar demin böyle oyun oynuyordum. Bana bu Penny çıktığı için çok fena bağırdık. Adamların hepsi bağırdı. Masalara vurdu. Arkadaşlar o yüzden yani çok şey oldu. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar bu ne ya? Aha, aha gidiyoruz hadi. Hadi Nita hadi. Hadi Nita hadi. Hadi Nita hadi. Hadi Nita hadi. Hadi Nita. Hadi Nita. Nita, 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 ta, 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 Nita. İşte bu, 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 bu. Hadi arkadaşlar.
İşte bu.
Bu maç benim kaderimi bağlayacak maç. Bu maç benim kaderimi gösterecek maç. Bu maç benim kaderimi bulacak maç. Hadi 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 yes. İşte bu. Arkadaşlar kazandık. Yıldız oyuncu olmaya gerek yok zaten. dokuz taneyi verdi zaten. İşte. Ve bir ikinci karakter de mi geliyor? Aman Allah'ım, ikinci karakter de mi geliyor? Buradan bunu seçtim.
Hayır.
İkinci karakter, ikinci karakter de geliyor.
Bunu seçmeseydin.
İkinci karakter. Bir süper ender geliyor.
Sekiz bit.
Arkadaşlar bu videoda ne oluyor?
Bu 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 bu.
Evet, sekiz bit.
Bu ne arkadaşlar? İşte bu. Ne oldu?
Neden burada beni kaldırıyor?
İşte bu.
Neden yaptı?
Tamam.
Eve gitti.
E tamam, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, işte bu. İki karakter arka arkaya geliyor. İşte bu. İşte bu iki karakter be. İki karakter arka arkaya. Bakın arkadaşlar, Bull ve B. Bull ve B. Bull ve B. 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 Rahat. Aga iki tane karakter açtım. Acil gel.
Geldi. Bye.
İki tane karakter açtım.
Geldi geldi ba.
B ve kanka B ve Bull'u açtım.
Bir onda bul geldi.
Arkadaşlar işte bu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bunun için açmıştım videoyu. Bye. Bye.